Evet, telefonlarımızla başlayalım. Kıyamet yaklaştı mı? Ne zaman? Alametler zuhur etti mi? Hangi alametler gerçekleşiyor? Onları sırasıyla göreceğiz inşallah. Çorum'dan bir kardeşimiz arıyor. Selamun aleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Buyurun efendim.
Aleykümselam hocam.
Buyur kardeşim.
Hayırlı günler.
Sağ olun.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun hocam. Hocam benim size bir sorum olacaktı ama.
Peki sen ismini vermek istemedin mi?
Yani hocam.
İstemedin.
Hocam 12 yaşındayım. Ben sizi Çorum'dan arıyorum.
Çorum'dan arıyorsun. 12 yaşındasın.
Evet hocam. Evet hocam. Hocam benim size bir sorum olacaktı.
Peki söyle.
Hocam geçen hafta din kültürü dersinde hac ve kurban konusunu işlemiştik. Ve orada nisap miktarının üstünde altını veya parası olanlar hacca gitmesi farzdır diye hocamız bir cümle kurmuştu ama bizim nisap miktarının üstünde paramız var ama borcumuz paramızdan fazla.
Evet.
Yani bize hac farz mıdır değil midir hocam?
Tamam. Şimdi tabii bir kısmını söyleyip bir kısmını söylemeyince ya da siz duymayınca eksik kalmış. Hac ne zaman farz olur bir insana? Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki Estağfirullah. Velillahi alennâsi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Oraya gitmeye güç yetirenlere beyti tavaf etmek, hac yapmak Allah'ın insanlara yazdığı bir farzdır. Güç yetirmenin kaidesi nedir? Güç yetirmek bir maddi olarak gücün yetecek. İki, beden olarak, sağlık olarak gücün yetecek. Üç, emniyet, yol emniyeti olarak gücün yetecek. Bunlar varsa hac farz olur. Maddi olarak güç yetirmenin ölçüsü nedir? Maddi olarak güç yetirmek, nisap miktarı malı var. Borcu yok. Veya borcunu çıktıktan sonra, borçlarını düştükten sonra nisap miktarı bir malı kalıyor, fazlası kalıyorsa o kişi zengin sayılır. Zekat verir, hacca gider. Peki nisap miktarı nedir? En azı 80 gram altındır. 80 gram altın kadar borçları çıktıktan sonra parası kalıyorsa, hocam benim borçlarım çok, altınım da var ama çoğu borca gidiyor, elimde bir şey kalmıyor diyorsanız o zaman hac farz olmaz kıymetli kardeşim.
Tamam hocam, sağ olun. Hocam benim bir sorum daha olacaktı ama.
Peki. Peki söyle.
Hocam benim babam bankada güvenlik görevlisi ve bankası hocam faiz parasıyla çalışıyor. Hocam babamın maaşını da faizle mi ödüyorlar? Ondan pek emin değilim de. Hocam babamın aldığı maaş helal olur mu?
Peki şimdi bu önemli bir soru. Haram olan bir müessesede, ki faiz dinimizde haram. Faizli işlem yapılan yerde çalışmak, o hizmeti yapmak da haram. İçki satmak haram, içkili yerde çalışmak da haram. İçki satan yerde hizmet etmek de haram. Ama hocam ben bu işi buldum, başka bir işim yok. Başka elimden başka bir iş gelmiyor, çoluk çocuğum aç kalıyor. Bunu mecbur yapıyorum. Bunu Allah hesabını verir. Kendisine daha güzel helalinden bir iş nasip olacağı zaman orada parası fazla bile olsa orayı terk edecek. Az olan helale müracaat edecek. Hocam ben faiz almıyorum, ben içki içmiyorum ama onlara da hizmet edince şüpheli bir rızık endişesi ortaya çıkıyor. Şüphe var. Senin tamam faiz almıyorsun ama faizli işlemleri yapıyorsun devamlı. İşte muhasebesini yapıyorsun, defter tutuyorsun, faiz hesapları yapıyorsun, onlara yardımcı oluyorsun. Bu da hoş bir şey değil. Elbette senin yapmadığın gibi doğrudan faiz alıp vermiyorsan faiz yemiş gibi olmazsın. Ama bu faizli yerde, içki satan yerde, fuhuş yapılan yerde bir insanın bekçilik yapması bu günahlara ortak olması demek. Buradan uzak duracak. Ne zamana kadar? Yeni bir iş buluncaya kadar. Çoluk çocuğu aç kalmıyorsa oradan ayrılacak.
Tamam hocam, tamam.
Oradan ayrılacak sevgili kardeşim.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Sağ olun hocam, iyi yayınlar.
Sağ ol. Bir başka telefonumuz varmış. Selamünaleyküm.
Hayırlı sabahlar hocam.
Hayırlı sabahlar. Canan Hanım buyurun efendim.
Öncelikle sizi çok sevdiğimizi belirtmek istiyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Rahmetli nenemden alıştık size, anneannemden.
Anneler sever beni.
Evet, çok severdi sizi, hep izlerdi hocam.
Ölenlere Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Benim bir sorum var, müsaitseniz soracağım hocam.
Buyurun. Dinliyorum.
11 yaşında bir kızım var. Dünya tatlısı. Biraz arkadaşlarına uyuyor, biraz saygısızlık falan yaptığı zaman uyarıyorum, anneye babaya saygılı ol, günahtır falan. Pek ciddiye almıyor hocam. Sizin ağzınızdan duyarsa bence daha çok ciddiye alır diye düşündüm. O yüzden aradım hocam.
Evet. Evet.
Şu an dinliyor zaten sizi.
Allah bağışlasın. Annenin varlığı büyük bir nimet. Babanın varlığı büyük bir nimet. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir insanın anne babası sağ ise ya da ikisinden biri sağda, o insan hala cenneti kazanamamışsa yazıklar olsun diyor. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde de Allah-u Teala Ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illa iyyâh ve bil valideyni ihsâna. Allah kendinden başkasına kulluk yapmamayı, ana babaya iyilik yapmayı emrediyor. Ve sonra da buyuruyor ki وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. O anne babaya üf bile demeyin. Sakın ha azarlamayın. Onlara çok cömertçe davranın. Çok nazik davranın. Bu Allah'ın emridir. Anneyi üzmek Allahu Teala'nın gazabını celbeder. Anneden beddua almak hayatı felç eder. Bir daha iflah olmaz. Annenin rızasını almak cenneti kazanmaktır. El cennetu tahta akdamil ümmehat. Cennet anaların ayağı altındadır. Annemizin ayağını öpeceğiz. Öptürüyorsa ne güzel olur. Annenin yüzüne bakmak sevaptır. Kur'an'ın yüzüne bakmak sevap. Annenin yüzüne bakmak sevaptır. Bu kadar kıymetli dinimiz önem veriyor. Bizim varlık sebebimiz Allahu Teala'nın büyük bir nimeti. Cenab-ı Hak bizi yaratmış ama anne babamızı vesile eylemiş. O gecesini gündüzüne katmış. Bir insan anne babasının kıymetini ne zaman bilirmiş? Kendi anne baba olunca, çoluk çocuk olunca, 5 yaşına kadar çocuklar annem babam her şeyi bilir dermiş. 10 yaşına gelince annem babam bazı şeyi bilmiyor dermiş. 15 yaşına gelince annem babam çok şeyi bilmez dermiş. 20'sine geldiğinde ya bunlar hiçbir şey bilmez dermiş. 25'ine gelince gene başlarmış annem babam bazı şeyleri biliyor demeye. 30'una gelince annem babam çok şey biliyor dermiş. 35'e gelince her şeyi bilir bunlar dermiş. 40'ına gelince yaşasalardı da keşke onlara sorsaydım dermiş. Ya insan ancak 40 yaşına gelince, olgunlaşınca olgunun, olanın, kalitenin farkına varıyor ama o zaman da yaşıyorsa ne mutlu, yaşamıyorsa iş işten geçmiş oluyor. Kardeşimiz de annesinin kıymetini bilsin. Siz de evladınızı bir nimet bilin.
Çok teşekkür ederim hocam.
Evlatlar için de İmam Maverdi şöyle diyor hanımefendi, evlatlar için 7 yaşına kadar koklanan güzel bir kokudur diyor.
Evet.
Mis gibi kokuyor.
Evet hocam.
Bağrına basarsın. 10 yaşına kadar 14 yaşına kadar hizmetçidir diyor. 21 yaşına kadar vezirdir. Sonra da iyi terbiye edilmişse can ciğer dosttur diyor.